Rüyada amca görmek ne anlama gelir? Rüyada amca gören kişilerin büyüklerini ve amcalarının sözlerini ve tavsiyelerini dinlemeleri durumunda hayatlarında doğru yolu bulmalarına, güzel işler yapmalarına, güvende olacağınıza delalet eder. Rüyada amca ile konuşmak ise yakın bir zamanda bir aile büyüğünüzden yardım istemeye, gönül ilişkisine, büyüklerin yol göstermesine delalet eder. Rüyada amcanın elini öptüğünü görmek ise rüya sahibi kimsenin hayır işlerinde bulunacağına, bu rüyayı gören kişinin yardıma muhtaç kimselere yardım elini uzatmasına, iyilikte bulunmaya, hatırınızı soracak kişilerin bol olacağına delalet eder. Rüyada amcanızın öldüğünü görmek ise girmiş olduğunuz işte zarar etmemek için gayret etmeniz gerektiğine, adımlarınızı sağlam atmaya delalet eder. Rüyada amcayla kavga ettiğini görmek ise yapmış olduğunuz işte zarar edebileceğinize, dikkatli adımlar atmanız gerektiğine delalet eder. Rüyada amcaya sarıldığını görmek ise rüya gören kişinin sevinçli bir haber alacağına, mutluluk yaşayacağına delalet eder. Rüyada ölmüş amcayı görmek ise rüya gören kişinin büyüklerden almış olduğu terbiye ve davranışlara sahip çıkmakta olduğuna, rüya sahibine ayrı bir değer katacağına, güzel gelişmeler yaşamaya, amcanız adına sadaka vermeye delalet eder. Rüyada ölmüş amcanızın sinirli görülmesi ise rüya sahibinin ailesindeki huzurun bozulmaması için gayret etmeye delalet eder. Amcayı kızgın görmek ise rüya gören kişinin aile fertleri arasındaki bağların daha sıkı bir hal alacağına, ayrıca rüya sahibinin sekteye uğrayan işlerinin tekrar yoluna gireceğine işaret eder. Rüya sahibi kişinin saygı duyulan ve önemsenen birisi haline geleceğine delalet eder. Rüya sahibinin uzun süreden beri yaşanan üzüntüye sebep olan olayları mutlu sonla bağlanacağına ve bu kişinin sağlıkla alakalı sevindirici haberler almasına delalet eder. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı ve dostlarınızla paylaşmayı unutmayınız.